Şimdi bu sahnede işte kahve filan isteyecekler. Tamam. üç, iki, bir. Kayıt. Tamam ya, ben hemen sizin kahvenizi getireyim. Hemen şöyle gidelim. Ya bu zengin aşık olmuş resmen. <laughs> Neyse şuradan kahveleri alalım. İki tane kahvemiz var. Baştan yap. Baştan. Allah Allah yani. Yalnız şunların ikisini de şöyle koyak. Hı. İlla baştan mı yapmak zorundayım ya? üç, iki, bir. Neyse ben sizin kahvenizi getireyim ya. Kes kes kes. Şimdi burada hırsızlık yapacaklar işte. Buradan başlıyor. Tamam mı? Hadi üç, iki, bir. Evet. Kahveyi baştan. Allah'ım ya Rabbim. Neden böyle oluyor? Tamam, kayıtta mıyız? Kayıtta mıyız hocam? Tamam, kayıttayız. O zaman hadi başlıyorum. Dur ya, şunları şuraya atayım. Hadi üç. Ne yapayım? üç, iki, bir mi diyeyim? üç, iki, bir. Evet, bütün şahitler geldi. Baştan. Evet. E, herkes geldi. Şahit sizsiniz. Tamam hadi. Şimdi e, zenginle Ayça'yı evlendireceğiz.
Gezelim. Ne? Bu deprem ne ya? Iı, sallanıyor etraf. Olamaz.
Aşkım korkuyorum.
Aa, korkma korkma. Hah, durdu deprem. Ne? Bu deprem ne ya? Iı, sallanıyor etraf. Olamaz.
Aşkım korkuyorum.
Aa, korkma korkma.
Kes tamam mı? Tamam mı buralara? üç. Dur şu kabloyu düzelteyim. üç. Ya bu ne? üç, iki, bir. Evet zengin. Çöpe attık. Neyse. Hayda. Dur ya, kes buraları bir. Çöpe attık derken yani bunu kaldırmayı unutmuşuz. Sil. Mal mıyım neyi arkadaşım? Ben çok malım galiba. Kes buraları. üç, iki, bir. Baştan yapıyorum. Şimdi işte bu sahnede de ee, Ahmet'i arayacak ve orayı yapacağız zaten. Hadi bakalım zengin. Biz zengin olarak buradan e, arayacağız Ahmet'i. Hadi üç, iki, bir.
Öf öf, ne zaman gelecek? Baştan yapıyorum burayı. Öf öf, ne zaman Ahmet şu işini bitirecek ya? Ayça, evet çalıyor. He, Z...
Oradan hani aradığım yeri keselim. Ha, çalıyor. Kes tamam mı buraları, tamam mı? Kayıtta mıyız? Evet, kayıttayız. Şimdi burada işte yüzük e, yapacağız. Burada da yüzük var zaten. Heh, tamam hadi üç, iki, bir, kayıt. Şimdi bu sahnede eller havaya donlar aşağı diyecek, tamam mı? üç, iki, bir. Eller havaya donlar aşağı.
Tamam tamam, bunları aşağı indiriyorum hemen.
Lan şakadan dedim. Kaldır lan elleri. Kaldır.
Kes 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 kes. Heh. üç, iki, bir.
Kaldır lan elleri hemen.
Tamam tamam. Olamaz, yardım edin.
Tamam. Kes buraları. üç, iki, bir.
Çabuk teslim ol.
Orada ne oluyor lan? Allah Allah. Şimdi kafana balyozu yiyeceksin. Olamaz. Baştan. Allah'ım ya Rabbim, bana bak, ona bakma sen. Evet.
Çabuk elleri havaya kaldır.